Oy, yandım. Avni, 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 Avni. Rüyamda ne gördüm biliyor musun? Hani bir gün hiç paramız yoktu ya. Sen de evde kalan son kıymayla çiğ köfte yoğurmuştun. İşte o rüyayı gördüm hayatım. Ay, ah be abi, ne mutluyduk o günlerde be. Keşke yine hiç paramız pulumuz olmasa da sen gene bana çiğ... Avni!
Bu ses de ne?
Ne oluyor ya? Bu Suzan Hanım'ın sesi değil miydi?
Evet. Eyvah! İçimden bir ses bu sefer çok kötü şeyler olacak diyor.
Ne yapıyorsun? Esas sen yapma. Suzan yapma diyoruz ya. Ya Suzan.
Ben de yanımdasın sanıp sana saf saf güzel güzel rüyalarımı anlatıyorum.
Ne oldu bunlara şimdi?
Ay bilmiyorum ama çabuk hemen gidip ayıralım onları.
Saçmalama şekerim, bunlar basbayağı kavga ediyor yani karı koca arasına girilir mi?
Girilir. Böyle bir durumda girilir. Hadi hemen gitmemiz lazım. Çabuk çabuk.
Sen de duydun mu abi? Suzan teyze anne amcayı çok fena yapıyor.
Duydum duydum.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz orada? Çabuk içeri geçin bakayım. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Çabuk hadi hadi Cem al kardeşlerini hadi.
Çok ayıp çocuklar. Çok ayıp. Çabuk içeri girin. Çabuk. Allah Allah.
Niye bu kadar bağırıyorlar acaba?
Periler yüzündendir. Ne olacak? Sen niye üzülüyorsun şimdi? Senin yüzünden mi? Periler yüzünden. Hadi gir içeri.
Ne olur Suzan, ne olur Suzan, Suzan.
Atayım mı ha? Kırayım mı bunu Avni? Kırayım mı, parçalayayım mı bu kazuleti ha?
Ah, hayır Suzan, ona bir şey yapma. Ne olur onu sakince koy. Sonra bana ne istersen yap Suzan.
Bu Allah boynu posunu devirsin değil mi? Ben burada cinnet geçiriyorum. Sen hala bu kazuletin derdinde misin?
Geçirme.
Kıracağım Avni.
Ay.
Kırıyorum bak.
Ay. Hayır.
Evet. Evet. Oh, parça parça ettim. Parça pincik ettim. Al işte. Bak, bak, bak da gör kazuletini hadi. <laughs> Oh, kırdım. Oh, bak, bakacaksın bak dedim.
Bakmak istemiyorum. Hayır. Ay. Periskopum ne hale geldi periskopum.
Ay Suzancığım neler oluyor? Sesiniz tabii eve kadar geliyor. Ne oldu?
Gelir tabii. Gelir. Bak komşum, ben kocamı sabah sabah gene, gene ve gene bununla yakaladım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.